Sizin de bildiğiniz gibi infertilite dediğimiz, yani kısırlık dediğimiz kısırlıkla ilgili testler de burada laboratuvarımızda yapılmakta. Nedir kısırlık? Aslında sonsuzluk olarak da bilinen bir yıldan uzun süredir korunmadan çocuk sahibi olamama durumudur. Biz bu durumda çeşitli testler yapıyoruz. Bunlardan bazıları nedir? Hem kadınlara hem de erkeklere ayrı ayrı testler yapılmakta. Erkekler için hormonlar ve spermiyogram bizim açımızdan çok önemli. Spermiyogramda sayı, hareketlilik, bunun yanı sıra sperm morfolojisi yani spermin görünüşü çok önemli. Biz burada spermiyogram testinde spermin hem sayısına hem hareketliliğine bakıyoruz. Sonra biz bu spermleri boyuyoruz. Boyadıktan sonra da morfolojisine yani yapısını değerlendirmiş oluyoruz. Kadınlar için de hormonlar ve A M H testi, anti-Müllerian hormon testi çok önemli. Anti-Müllerian hormon biz kadınların over rezervini göstermesinde çok önemli bir test. Ve bu test yalnızca çok basit bir kan alınarak kısa sürede sonucu verilmekte. Böylece kısırlık yani sonsuzlukla ilgili testleri sadece kan vererek, sperm vererek gelip burada hızlı bir şekilde sonuçlandırabilirsiniz.